Tekinn Döner 2010 yılında Hacıhalil Mahallesi 1222 sokak No 13'te kuruldu. Gültekin Bey tarafından, Gültekin Duman tarafından kuruldu. Küçük bir fast foodken başladık. Daha sonra birkaç tane tabela ismimiz değişti. Odun Ateşi'nde Gebze'de birkaç kere ilkleri imza attı. Odun Ateşi'nde et döner, tandır lavaş Gebze'ye getiren dedik. Birkaç sene devam ettikten sonra son 3 senedir, son 3 sene.